Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda Ilgın var ve Survival Games oynuyoruz.
Merhaba.
Haha, Ilgın o zannettiniz değil mi? Oğlum mu?
Ahmet Aga.
Hemen şöyle. Uç. Bakıyorum. Hunger Caves.
Bakayım Hunger Games'te. Ha. Aa, giremiyorum. Ha dur. Parolamı yazmamışım.
Kızım hadi. Düt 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 düt.
Ay ben senin Antele verdi ya.
Oo, vıp oldum deli.
Ne? Ha, V, Y. Girdiğimde V, e, bir tane mor yazı çıkmıştı. V partı vardı.
Bana bak. Kimseyle team olma. Ilgın bana bak.
Ahmet Aka'yla olsam. Ya o Ahmet Aka değil ki. Zaten o. Şaka yapıyorum.
Tamam tamam hadi. beş, dört, üç, iki, bir.
Yalnız bu kadar az kişi. Oha ya, zıplama verdi. Oo, oo, kanka bir demir kılıç. Oh.
Buluşacağız. Gel.
Bekle. Başladı deme sakın.
Gel çabuk bak. Atlıyorum.
Nerede?
Öldün mü?
Hayır. Neredesin?
Bak, bak, bak. Geliyor mu? O chest'te sana layık hiçbir şey yok.
O, bu.
Oh.
Arkadan bir şey geliyor mu? Bir demir var mı?
Bir stick var. Ya, ayrım. Kızım ya. A, de, altın pantolonu bana ver.
Ben almadım ki altın pantolon. Ben ben altın ayakkabıyı aldım da.
Neyse boş ver sen onu. Tamam beni izle.
Ya ne güzel demir kılıç yapmıştım ya.
Oo. Altın pantolon bendeymiş.
O stickle de alacağım, oldu mu?
Bak bakayım bana full altın set miyim?
Oh.
Full altın set miyim?
Bekle.
Ye.
Ya altın kılıç yapsak.
Full değil, sadece ayakkabın yok.
Altın kılıç yapacaktım var ya. Ayakkabım yok öyle mi? Ana.
Belli olmadın değil mi? Sakın şu büyü masasına tıklayayım deme.
Ana. Of kanka bekle.
Hiç orada sana layık hiçbir şey yok.
Emin misin? Varmış da. Bak bir bana full müyüm?
Bir aş, evet gel.
Ay.
Oo.
Orada birisi var. Ya bana bir kılıç falan yok. Aa. Ah, altın kılıç yaparım. Altın kılıç yaparım. Altın kılıç.
Ömer buraya gel çabuk.
Altın kılıç yapacağım. Yapacağım. Oğlum artık ayrılma lan şuradan. Gördüm.
Ya yapma işte öyle.
Ya ama yapacak bir şey yok. Altın kılıç yapmam lazım.
Sen geriye geç bakayım. Abi ne yapıyorsun sen ya?
Pardon. Pardon.
Çık bakayım sen oradan. Full demir oldu. Onu öldürebilir miyiz? Gel buraya gel.
Demir değil. Ya ben onu görebiliyorum. Ortadan hiç ayrılmıyor.
Abi. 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 Senin abi kim oğlum? Oo fullüm.
Altın kılıç.
Senin için demir balta vereyim mi? Ay demir diyorum. Elmas.
Elmas balta.
Ha.
Evet.
Hop hop hop.
Hop.
Katniss'ım.
Hayır, nereye kayboldu? Elmas baltam. Elmas baltam yok oldu.
Hayır chest'te.
Ha, oradaymış. Kızım bu ne be?
Cın. Bana bak bana.
Ya yok.
Ne yok?
Balta.
Aa, açtığım chest'e bak, sanırım chest yenilendi. Sana demir kılıç yapacağım. Demirlerini koy. Demirlerini koyar mısın açtığım chest'e?
Demirlerim yok. Ya ama elmas balta kayboldu.
Elmas baltayı boş ver ve sen şu demir kılıcı al.
Pasta alayım.
Pantolonun var mı iron? Biz niye hep bu chestlere bakıyoruz? Hey, iron chest plate. Hmm.
Bir tek ayakkabım eksik.
Yemin et bu ayakkabıyı da ben sana bulurum. Aa burada.
Çakmam var.
Burada açtım chest'i. Kanka biz yıkıyoruz ortalığı değil mi?
Full müyüm?
Evet.
Yes.
Kanka ben zehirleniyor muyum?
Evet.
İkimiz mi kaldık yoksa sadece?
Yani
Benim zıplamam var abiciğim.
hayır. Ya şu ikisi ölmüş olamaz. Onlar team'di.
Onu sanırım oğlum öldürdü.
Gel şuraya çıkalım.
Hop.
Ya çünkü tırmanmak için Allah Allah. Hiç layık bir şey yok.
Zaten bize başka ne layık olsun?
Tamam, belki Deathmatch'te bir tek ikimiz kalmışızdır. Bakayım. Sen ne yiyorsun öyle?
Et yiyorum. Ben zehirlendim mi?
Yo, zıplama iksiri şeyin var senin.
Çömeliyken. Gel iki dakika. Yuh ne yapıyor?
Kızım ayrılmamız lazım.
He. Toplayabildiğim bütün ironları toplar mısın? Ay.
What is iron derken? Dur gözlerimi iyice açmışım. Biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Şaka.
Yalancı. Ne yapayım? Kürek yapayım mı? Pickaxe yapayım mı? Ne yapayım?
Pickaxe yap, pickaxe yap, pickaxe yap, pickaxe. Evet.
Pasta koymamı ister misin?
Ya niye ki? Şöyle şöyle şöyle. Gel ben parkur yapacağım şuradan. Tabi atlayabilirsem, evet atladım ama.
Buradan atlayamayabilirim ama atladım. Buradan atlay atladım. Ama bak buradan yine ciddi ciddi atlayamayabilirim ama aynen atlayamadım. Burada düştüm.
Belki de şu an biri bizi, bizi izliyordur. Oha.
beş, dört, üç. Bir tek ikimiz varız. Tamam gel.
Yeah.
Pastayı koy en ortaya.
Bir ortaya. Bir, bende de var bir tane.
Koy onu da.
Değişik değişik yerlere koy. Sonra başka de.
Başka yok pastam. Geç. Bir,
Bir dakika. İki.
üç.
Başka hiçbir şey kullanamayacağım. What the fuck?
Foxy.
What the fuck?
Hayır, pasta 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 pasta. Pasta pasta. Hayır.
Yeah! Na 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 na.
Kızım ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve bye bye.